Şimdi gelen kutu oyununu aç, açmaya geldi. Şöyle açayım şuradaki paketten. Çok heyecanlıyım. Ee, Emel teyze bu, bu hediyeyi bana gönderdiğin için çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu izlediysen yine çok teşekkür ederim.
Şimdi bunu da açayım mı? Dur, açıyorum, dur açıyorum.
Dur abim.
Abi ben açacağım. Wow. Bu ne?
Aa.
Bakalım.
Bu neymiş?
Bu ne böyle? Abi bu ne böyle?
Bakayım.
Aa, çok değişik bir şey be. Bunda bebek var mı?
Bu çok değişik bir şey gerçekten. Oh.
Bunu ben... Anne şu bunda kokili var. Bu başka...
Hey maşallah. Bu ne böyle?
Böyleymiş. Bak bunda da var.
Aa zar. E, bu boş.
E bu herhalde içini yazacağız. <laughs> Bu ne? Kartlar da var. Necati kağıdı. Aa! Sürpriz çıktı içinden. Bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle?
Zara yapıştıracaksınız herhalde.
Herhalde zar nerede?
Hı hı.
Bu oyunu bilenler e, yazsın. Ben nasıl oynandığını bilmiyorum gerçi.
Bilince, öğrenince.
E, abone olmayı unutmayın.